Evlenecekler ve evini yenileyecekler. Bu programı sakın kaçırmayın. Çünkü size muhteşem kampanyalarla geliyoruz ve Çarşı Pazar programı olarak bugün Davut Akkaş Mobilya İldem Şubesi'ndeyiz. Birbirinden güzel kampanya ve fırsatları Rasim Bey ile birlikte sizlere anlatmaya çalışacağız. Efendim arkamızda muhteşem bir düğün paketi var. Rahatlığıyla, konforuyla ve görüntüsüyle evlerinize ve bedeninize çok yakışacak. Ama bunların da yanında fiyatıyla cebinize ne kadar dost olduğunu da biraz sonra sizlere anlatacağız. Koltuk takımı, yemek odası ve yatak odasından oluşuyor bu muhteşem set diyelim. Rasim Bey, önce fiyatını dinleyelim, sonra özelliklerini.
Salih Bey, öncelikle mağazamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi bizim düğün paketi içeriğimizde yemek odası, koltuk takımı ve aynı şekilde yatak odası şeklinde üçlü gruptan oluşmaktadır. Ürünün içeriğine geldiğimiz zaman masa tamamı konsol MDF'den oluşmakta, sandalye tamamı gürgen ahşap, koltuk takımımız iki üçlüsü de yataklı, aynı zamanda sandıklı olmaktadır. Ayaklar tamamıyla şık ve dizaynlı, yemek odasıyla tamamıyla uyumlu olan bir grubumuzdur. Renk seçenekleri yine burada olduğu gibi istediğiniz her renk seçeneği sunabiliyoruz. Müşterimiz tek koltuk isterse yine ayrıştırabiliyoruz. Tek koltuğumuzda yine aynı şekilde 59.000 TL olarak ayrıca verebiliyoruz. Aynı şekilde yatak odamıza geldiğimiz zaman altı kapaklı tamam MDF'den oluşmaktadır. Yine aynı şekilde bazalı çift parça bazadan oluşmaktadır. Hatta içeriğini şu şekilde gösterdiğimiz zaman bakın burada tamamıyla ev eşyalarını kullanabileceği bir bayanın elinin altında olabileceği en pratik, en çözümlü olan bazamızdır bu. Aynı şekilde iki tane komodini başlığı dahildir. Bu da kampanya Davut Akkaş ailesi olarak evlenecek çiftlerimize 159.000 TL olarak sunmaktayız. Bütün müşterilerimizi Davut Akkaş şubelerine bekleriz.
Efendim bu güzel düğün paketi evinizin neredeyse tüm ihtiyacını karşılayacak bu güzel düğün paketi sadece 159 bin liraya Davut Akkaş Mobilya şubelerinde sizi bekliyor. Efendim şimdi size öyle bir koltuk takımından bahsedeceğim ki sadece rengi değil, üzerindeki desenlerin de değiştiği, evinizdeki diğer eşyalara uyum sağlayan ya da yeni alıyorsanız kendi zevkinize göre dizayn ettirebileceğiniz ve adıyla, fiyatıyla kendinden binlerce kez söz ettirecek, üzerine oturanlar rahatlığından vazgeçemeyecek ve gördüğünüz gibi onlarca çeşidiyle bu güzel koltuk takımını fiyatıyla beraber Rasim Bey bizlere anlatacak.
Evet Salih Bey, koltuk takımımızda yine iki tane üçlü, iki tane tekli kollar açılabiliyor. Yine sırt mekanizmalı olup yine bu takımımızda 59.000 TL olarak müşterilerimize sunmaktayız. Yine sizin de belirttiğiniz gibi istediğiniz her renk, her çeşit yapabiliyoruz. Tamamı içeriğine geldiğim zaman gürgen ahşaptan oluşmakta. 32'lik soft süngerdir. Müşterilerimize her türlü konforu sunabildiğimiz, özellikle çok konforlu bir koltuk takımımız bütün mağazalarımızda, teşhirimizde mevcuttur. Bütün müşterilerimizi bekleriz.
Efendim şöyle baharın tonlarını andıran bir krem ya da bir beyaz mı istiyorsunuz? Yok, hayır, biz biraz gökyüzü olalım deyip mavi renk mi olsun istiyorsunuz? Ya da bunların yanında biz bunları istemiyoruz, koltuğumuz desenli mi olsun istiyorsunuz? İşte bu güzel koltuk takımı tam olarak sizin için tasarlanmış ve fiyatıyla da bunu zaten kabul ettirmiş. Sadece 59 bin liraya Davut Akkaş şubelerinin tamamında sizi bekliyor diyelim ve hepinizi Davut Akkaş Mobilya Sivas Caddesi, Eski Sanayi ya da İldem şubesine davet edelim. Çarşı Pazar programını takip edin. Bu ve bunun gibi programlarda birden fazla kampanyayla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.